Şık diye.
Evet, bugün sizler için kıymalı hazırlıyoruz.
Evet. Kim yapıyor?
Ali Han Şef.
Ya yanında kim var?
Nusret'in kuzeni. Nusret'in kuzeni. Nusret'in kuzeni.
Tamam.
Kendini bu işe adamış.
Aynen. Priz.
Çocukluktan yetişmiş.
Aynen abi, aynen. Aynen. Nus Nusret'in hemşerisi, akrabası.
İçeri geçti. Bulaşıktan girme abi öyle şeyde.
Tabi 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 tabi. Resimleri var, sonra yükleyecek o bulaşık resimlerini.
<laughs> biraz biraz tanınalım da.
Önük boyundan uzundu o zamanlar.
Hala olsun. <laughs>
<laughs>
Kazanın üstüne çıkıyordum.
Evet. Tamam, boydan da aldık arkadaşımızı.
Demek ki çok gelişmemiş o günden bugüne Evren abi.
Çok ağır kaldırdı kardeşim. Ezdiler onu, ezdiler. Ezile ezile bu hallere geldi.
Ama şu an bak çok işine yaradı ezildi de.
Tırnaktan yetişme. Tırnaktan yetişme.
Onlardan atma diyecek.
Tırnaktan yetişme. Kıymalımızın içini neyle yapıyoruz? Kuzu eti mi, dana eti mi?
Kuzu dana karışık bizimki de efendim.
Evet, bilgileri aldık.
Bizim kıymalımız hafif yağlı olur.
Evet.
Lezzet oradan akar.
Evet, evet.
Kıymalı dediğinde şöyle sıktığın zaman abi şipir şipir damlayacak.
Ya
Yağ.
Ya. Arkadaşımız çıkardır mı akşama?
akşam çıkardım.
Girdi giren çıkmıyor habire. Muhabbet, müebbet mi yiyor? Ne örüyor içeride kıymalılar? Çıkmak bilmiyor.
Ferhat Bey'i de göster. O da bulaşıktan yetişme.
Gösterelim. O da bulaşıktan yetişmiyor.
Ben kıymaların efendim ayranlarını hazırlıyorum. Böylelikle bir kıymalı bir ayran yüz altmış lira şu anda restoranımızda.
Gördünüz işte. Teş- teşekkürler Ferhat Bey.
Afiyet olsun efendim.
Teşekkürler.
Reklam yapmayı da ihmal etmiyoruz.
Tabii.
Tandır Restorant'a hepinizi bekliyoruz.
Aynen, aynen. En güzel cümle bu.
Tandır Restorant'a hepinizi bekliyoruz efendim.
Evet. Teş-
Tüm kıymalı severlerimizi.
Aynen. Evet, kıymalıları çıkartıyor şef. Vallahi kendi gibi büyük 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 yapmış vallahi, uzun uzun. Sündüre sündüre sündüre. Sündüre sündüre sündüre. Hmm. Hmm.
Gençler, o ayran da oradan değil mi?
Tabii abi, onu da verelim.
Hazırladım.
Sen olmazsan kim hatırlatacak bize bunları? Allah helal olsun.
Elinize sağlık.
Senin de, senin de.
Hadi yövmeyin bu tarafı.
Tabii. Güzel mi?
Ay Allah'ına kurban minnoş senin. Vay Allah'ına kurban minnoş. Köksal Baba, minnoş.
Çekiyor çıkacak.
Ne derseniz artık.
Biraz daha uzatsa köre fırın şeyden bulaşıkhaneden çekecek.
<laughs>
Diyor cehennemden çekiyor adam.
İçeriye nasıl uzanıyor görüyorsun değil mi Evren abi?
Abi Allah esirgiye, Allah esirgiye. İlk geldiği günler aklıma geliyor.
Sen ben istememiştim.
Evet. Kapatıyorum. El sallayalım ve kapatalım.
Hadi Evren abinin takipçilerine teşekkür ediyoruz. <laughs> Kaç var? Artı bir. <laughs>